Sevgili seksen jenerasyonum, sevgili sessiz çocuklar ve hala kendini hırpalayan ve kendini tanımaya vakit bulamadan bir de çocukları tarafından yönetilen neslime karlı bir Kasım sabahından günaydınlar efendim. Ne havalı bir giriş oldu değil mi? Ee, niye böyle giriş yaptım ben bugün? Hafta sonu yaşadığım bir olay, bakın beni nerelere götürdü yine, ee, neler neler hatırlattı bana. Hafta sonu yemeğimizde pirinç pilavı var ve pilavın taneleri bırakılmaz, arkandan ağlar kızım diye bir sözde bulundum. Sen misin o sözü söyleyen? Kızım resmen benimle dalga geçti. Anne saçmalama, pilav ağlar mı dedi. Doğru, pilav ağlamaz ama ben küçükken <laughs> pilavın ağladığına ciddi ciddi inanırdım. Hatta hatırlıyorum e, annemin e, anneye bağırılmaz taş olursun dediğine. Ben de evdeki duvarları böyle çok incelemişimdir. Acaba kaç tane çocuk burada taş olmuş, annesine bağırmış, görüyor musun bizim evimizde taş haline gelmiş diye. Şimdi bizler okulda öğretmenlerimize, evde ebeveynlerimize, dışarıda amcalarımıza, teyzelere, misafirlikte ev sahibine her zaman hürmet etmemiz gerektiği, büyüklerimiz ne derlerse desin sorgusuzca kabul etmemiz gerektiği gerçeğiyle büyüyen bir nesiliz. Bunda hepimiz hemfikiriz. Yani bizler hak savunmak nedir bilmeyen bir nesiliz. Şimdi bizim zamanımızda çocuk konuşmaz, yaramazlık yapmaz, köşede oturur, sessiz sakin önüne ne konarsa yer, yenmezse de aç kalırdı. Yani bu böyleydi bizde. Şimdi kendi çocuklarıma bakıyorum ben ve nacizane çevremdeki arkadaşlarımın çocuklarına da bakıyorum. Çok rahat hayır diyebiliyorlar. Ee, sorgusuzca hiçbir şeye inanmıyorlar. Şimdi bizler o zamanın sessiz çocukları, e, şimdi bizler anne baba olduk. Yani o zamanlar anne babaya büyüye ses çıkaramayan, hakkını savunamayan bizler, şimdi de evlatlarımız tarafından yönetilir e, hale geldik. Yani biz ne geçmişte ses çıkarabildik büyüklerimize, ne de şimdi küçüklerimize ses çıkarabiliyoruz. O yüzden kim ne derse desin, bizim seksen jenerasyonu arada kaldı. Hatta literatürde e, bunun da bir ismi var. Tost nesil diyorlar bize. <laughs> Yani e, geçmiş ve gelecek arasında e, sıkışan nesil.
Biz gerçekten düzgün çocuklardık. Büyüklerimize gerçekten her zaman hürmet eden bir nesildik. Her zaman saygıyla yetiştik. Şimdi nacizane ben de çocuklarıma saygının çok önemli bir değer olduğunu hatırlatıyorum. Ama bir taraftan da saygı demek haksızlığa uğradığında ses çıkarmak demek değil. Haksızlığa uğradığınızda lütfen hakkınızı arayın. E, bu saygısızlık değil. O yüzden bu nesil galiba e, bazen hani çok eleştiriyoruz ya, bu kuşak nasıl bir kuşak? Kimseyi dinlemiyor. Bazen belki doğru yapıyor. Yani bunu da düşünmüyor değilim. E, ama bizler burada eski nesil olarak, bir önceki jenerasyon olarak artık yapmamız gereken nacizane deneyimlerimizi onların dilinde aktarabilmeyi öğrenebilmek. Dolayısıyla değişime uyum sağlayabilmek. Yani gençleri yadırgamadan, hatırlayın bizleri de annelerimiz babalarımız çok yadırgıyordu. Hatta şey hatırlıyorum, bir danslarımız vardı bizim, böyle kayarak dans ederdik falan, böyle dalga geçtiklerini hatırlıyorum annemlerin. Bu nesil nereye gidiyor? O yüzden İnsanlık var olduğundan beri nesiller arasında hep bir çatışma var. Ee, bizim kaderimizde evet büyüklerimiz tarafından çok yönetildik. Büyüklerimiz tarafından çok fazla e, yol ayrımlarında kaldık. Belki kendi kararlarımızı veremedik ama şimdi çocuklarımız ses çıkarabiliyor ve ne istediğini bilen bir nesil. Ama bunu da biz gerçekleştirdik. Vallahi yorumlarda buluşalım. Hani iyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Ee, çocuklarımız şimdi bize çok ses çıkarıyor. Ee, bunlar tabii ki tartışılır. Ama en çok nelerini seviyorum biliyor musunuz? Bakın kaç yaşına geldik. Ben kırk iki yaşındayım ve hala kendimizle konuşmanın, kendimize tanımanın önemini e, deneyimleyen bir insanım. E, o yüzden hani en azından bu nesil, yeni nesil, yani çocuklarımız ne istediklerini biliyorlar ve ona göre bir dur diyebiliyorlar. E, belki biz onlardan çok şey öğreneceğiz. Ne dersiniz? Biraz onlarla entegre olmanın zamanı geldi sanıyorum. E, çok soğuklar başladı. Dikkat edin olur mu kendinize? Çok sevgiler. Yine görüşmek üzere.